Güvenmememiz gereken tipler. Carl Jung. Şu anda hayatınızda güvenemeyeceğiniz insanlar var. Bu yüzlerinden anlaşıldığı için değil ya da sizi gürültülü bir şekilde incittikleri için de değil. Tehlikelerini çekicilik, yardımseverlik ve ince manipülasyonlarının arkasında sakladıkları için. Carl Jung sadece zihni incelemedi. İnsanların neyi gizlediğini de inceledi. Ve en tehlikeli insanların gürültülü olanlar değil, içeriden sessizce sizi yok ederken ilgileniyormuş gibi yapan, uyum sağlayan, sessiz çarpıtmalar olduğunu açıkça belirtti. Onlar her zaman bağırmazlar, her zaman istismar etmezler, bazen gülümserler. Onları tehlikeli yapan da budur. İşaretleri kaçırmanızın nedeni de budur. Bu yüzden Jung, hayatının işini sadece personayı değil, gölgeyi de anlamak üzerine kurdu. Çünkü insanlar size kim olduklarını göstermezler. Size neyin işe yarayacağını düşündüklerini gösterirler. Ve eğer farkında değilseniz, zamanınızı, enerjinizi, güveninizi, hatta sevginizi başından beri güvenli olmayan birine vermiş olursunuz. Bu yüzden Jung, altı kalıp, altı psikolojik maske. İlk başta zararsız gelen ama uyanık olmazsanız sizi sessizce yok edecek olan altı kişilik tipini belirledi. Hadi başlayalım. Ama başlamadan önce, eğer kanalımıza hala abone olmadıysanız şimdi olun. Çünkü bundan sonra birbirimize ihtiyacımız olacak. 1. Kronik mağdur. Bu asla sorumluluk almayan kişidir. Başına gelen her şey başkasının suçudur. Onlar her zaman acı çekiyor. Her zaman saldırıya uğruyor. Her zaman haksızlığa uğruyor. Yüzeyde onlara acırsınız. Empati kurarsınız. Yardım edersiniz. İyileşmelerine duygusal olarak yatırım yaparsınız. Ama Jung bunu açıkça gördü. Kalıcı mağduriyet içinde yaşayan insanlar genellikle derin bir manipülasyonu gizlerler. Çünkü eğer her zaman kurbansanız asla hesap vermek zorunda kalmazsınız. Asla değişmek zorunda da kalmazsınız. Kendi karanlığınızla yüzleşmek zorunda kalmazsınız. Kronik mağdur acısını bir silah olarak kullanır. Suçluluk hissettirir. Gerçekliği çarpıtır. Sizden sempati çeker ve bunu bir yükümlülüğe dönüştürür. Onlara yardım etmezseniz sonunda onları taşırsınız. Ve en kötüsü iyileşmek istemezler. Kontrol isterler. Jung bizi uyardı. Birisi her zaman mağdursa muhtemelen gölgesiyle birleşmiştir. Çaresizlik kılığı altında duygusal manipülasyonla gelişen bir kısmı vardır.
Bu insanlar asla değişmezler. Çünkü değişmek, sahip oldukları tek gücü, yani sizin acımanızı kaybetmek anlamına gelir. Ve eğer onlardan uzaklaşmazsanız, kendinizin kırılmamış olmasından dolayı suçluluk duymaya başlarsınız. 2. Büyüleyici ayna. Jung buna persona tuzağı dedi. Bu, size tam olarak görmek istediğiniz şeyi yansıtan biridir. Uyumludur, destekleyicidir, şakalarınıza güler, hayallerinize hayranlık duyar, güvensizliklerinizi doğrulayan biridir. İlk başta en büyük destekçiniz gibi gelirler. Ancak yavaşça garip bir şey fark etmeye başlarsınız. Aslında onların kim olduğunu bilmiyorsunuz. Çünkü size gerçek hiçbir şey göstermiyorlar. Güven kazanmak için sizi aynalıyorlar. Jung, bir kişinin personasıyla aşırı özleştiğinde bir maskeye dönüştüğünü ve gerçek benliğin gizli, korunmuş, dokunulmamış ve sorumlu olmayan bir şekilde kaldığını yazdı. Büyüleyici ayna tehlikelidir. Çünkü güvenli hissettirirler. Ama maskenin arkasında ne var? Hiçbir şey. Hiçbir öz, hiçbir istikrar. Hiçbiri tutarlı değil. Hiçbir tutarlı değeri yok. Sadece uyum sağlama, taklit etme, etkileme yeteneği. Size sadık değiller. Onlar sizin onayınıza sadıklar. Ve onlara hayran olmayı bıraktığınız anda ortadan kaybolurlar ya da daha kötüsü, size karşı dönerler. Onlarla tanışmadınız. Onların performansında kendi yansımanızla tanıştınız. Ve böyle birine güvenmek, dumanla el sıkışmak gibidir. Şimdi bu tiplerin kaç tanesini tanıdığınızı düşünün. Eminim birileri vardır. 3. Pasif agresif destekleyici. Bu oldukça incedir. Açıkça eleştirmezler. Sizinle doğrudan kavga etmezler. Konuşmanıza izin verirler ve sonra imalarla, ipuçlarıyla, zayıflatıcı sözlerle karşılık verirler. Bu kişi hayalinizi paylaştığınızda başını sallar ve sonra şöyle bir şey söyler. Bu iddialı. Sadece hayal kırıklığına uğramanı istemiyorum, o kadar. Veya bunu denemek için çok cesursun. Ben asla böyle bir başarısızlık riskine giremezdim. Destekleyici gibi geliyor değil mi? Ama öyle değil. Jung bu dinamikleri yardımcının gizli gölgesi olarak tanımladı. Bu insanlar kararlarınıza saldırmazlar. Duygusal imalarla yavaşça güveninizi aşındırırlar.
Şüpheyi endişe olarak sunarlar. Korkuyu mantık olarak sunarlar. Yargıyı olgunluk olarak sunarlar. Ve eğer bilinçli değilseniz, onların sınırlamalarını kendi sınırlamalarınız olarak içselleştirirsiniz. Jung, bu tipin özellikle tehlikeli olduğuna inanıyordu. Çünkü sizi güçlendiriyormuş gibi yaparken, sessizce asla onları aşmamanızı sağlarlar. Çünkü onlarsız başarılı olursanız, görünmez kontrollerini kaybedecekler. Alakalarını kaybederler. Ve destekleyici için bu, sessiz bir ego ölümüdür. Bu yüzden siz uçmadan önce kanatlarınızı kırparlar ve buna destek derler. 4. Gizli rakip. Bu kişi dünyayla rekabet etmiyor. Sizinle rekabet ediyor. Ama açıkça değil. Arkadaşlarınız gibi davranırlar. Başarınızı alkışlarlar. Sizin için mutluymuş gibi yaparlar. Ama sizin için iyi bir şey olduğunda her zaman bunu kendileriyle ilgili hale getirmenin bir yolunu bulurlar. Küçümserler, dikkatleri başka yöne çekerler. Kendi hikayelerini anlatırlar. Biraz daha iyi, biraz daha etkileyicisini. Jung bu tipin bilinçaltı bir aşağılık duygusundan kaynaklandığına inanıyordu. Sizden nefret etmiyorlar. Onlara yansıttığınız şeyden, yani kendi yetersizliklerinizden rahatsız oluyorlar. Ve bu duyguyu sahiplenmek ve ondan büyümek yerine gizlice rekabet ederler. Fikirlerinizi kopyalarlar ve kendilerininmiş gibi davranırlar. İkili iltifatlar sunarlar. Sizi sadece önde olduklarında kutlarlar. Asla üstün olduğunuzda değil. Gerilimi, zorla yapılan övgüleri, ince değişimleri hissedersiniz. Ve eğer bunu görmezden gelirseniz, sizi arkadaş değil, bir tehdit olarak gören birine güvenmeye devam edersiniz. Ve işin püf noktası şu. Başarısız olduğunuzda rahatlarlar. Ama bunu söylemezler. Sadece korktuğum gibi oldu. Ama seni uyarmaya çalıştım derler. Bu kişi bir takım arkadaşı değil. Sizi duygusal olarak sabote etmek için, yeterince yakın kalmak için destek rolünü oynayan bir ayna rakiptir. Jung uyardı. Kendi sırası değilken alkışlamayan birine asla güvenmeyin. 6'dan 4'ü ortaya çıktı. Her biri bir öncekinden daha ince. Her biri daha uzun bir süre fark edilmeden kalırsa daha tehlikeli. Şimdi son ikiyi açıklayacağız. Manipülatif bilge kişi ve şefkatin altında kontrolü saklayan baştan çıkarıcı empat. Artı, Carl Jung'un bu tiplerin erken travma ve bütünleşmemiş gölge yoluyla nasıl oluştuğuna inandığını açıklayacağız.
Ve Jung bu ikisinin tespit edilmesinin en zor olduğuna inanıyordu. Çünkü genellikle bilge, yardımsever, hatta iyileştirici görünürler. Sizi zorla kontrol etmezler. Sizi sevgiyle, gelişime veya açlığa duyduğunuz ihtiyaç yoluyla kontrol ederler. Hadi devam edelim. 5. Spiritüel narsist, bilge kişi. Bu tip kendini aydınlanmış, olgun, topraklanmış, duygusal olarak gelişmiş biri gibi sunar. Yumuşak konuşurlar. Felsefeden alıntı yaparlar. İyileşme, hizalanma, gölge çalışması ve farkındalıktan bahsederler. Kendilerini çatışmanın, egonun üstünde gösterirler. Ama gerçekte üstün görülmeye derinden bağlıdırlar. Neden bahsettiğimi anlıyorsunuz. Tanıdığınız böyle insanlar vardır. Her şeyi önemsizmiş gibi gösterirler ama içten içe onun için çok önemlidir. Jung buna ayrık psişe dedi. Bilinçli zihin spiritüel kimliğe sıkıca tutunurken, bilinç dışı gölge, sessiz bir üstünlük, kontrol ve yargı olarak dışarıya sızar. Tehlike şudur. Sizinle tartışarak değil, her zaman sakin olan kişi olarak sizi domine ederler. Her geri adım attığınızda sizi duygusal, iyileşmemiş veya spiritüel olarak aşağılık hissettirirler. Şöyle şeyler söylerler. Bu henüz başa çıkamadığın bir tetikçiye benziyor. Ben sadece alan tutuyorum. Senin yansımanı düzeltmek benim sorumluluğum değil. Hala tepki veriyorsun. İçsel bir çalışma yapman gerekiyor bence. Bu bilgece geliyor. Ama aslında bir güç oyunudur. Gerçekliğinizi geçersiz kılmak için duygusal bir dil kullanırlar. Onlarla bir tartışmayı kazanamazsınız. Çünkü asla birine itiraf etmezler. Onlarla yüzleşemezsiniz. Çünkü öfkenizi kendinizdeki bir kusur olarak yeniden yorumlarlar. Ve ne kadar bilinçli olmaya çalışırsanız, onlar da sizi sessizce, spiritüel olarak dokunulmaz bir şekilde üstlerinde tutmak için çerçeveyi o kadarcık kaydırırlar. Jung özellikle bu konuda uyardı. Çünkü bilge kişi genellikle personasını bütünlenmemiş egodan inşa eder. Egolarını öldürmediler. Sadece ona cübbeler ve kristaller verdiler. Onu kavramların altına gömdüler ve buna aşkınlık dediler. Ve onlara rehberlik etmeleri için ne kadar güvenirsiniz, o kadar güç kazanırlar. Size büyümenize yardım ederek değil, sizi küçük, kafası karışık ve her zaman onların netliğine ihtiyaç duyarak tutar. Eşitlik istemezler. Öğrenciler isterler.
İyileşme istemezler. Otorite isterler. Ve eğer dikkatli olmazsanız onların duygusal dinginliğini derinlik sanırsınız. Oysa ki bu sadece bir performanstır. 6. Her zaman kontrol eden empat. Jung sık sık projeksiyondan bahsederdi. İnsanların kendi ihtiyaçlarını, yaralarını ve niyetlerini bilinçaltında başkalarına nasıl yüklediklerinden. Ve 6. tip bunun ustasıdır. Empatik kontrolcü. Her şeyi hissederler, enerjiyi hissederler, ruh hallerini hissederler, beden dilini, gerginliği, alt metni algılarlar. Kolayca ağlarlar. Sizi sık sık teselli ederler. Kendinizi derinden anlaşılmış hissetmenizi sağlarlar. İlk başta bu bir hediye gibi görünür. Bağlantı gibi hissettirir. Ancak zamanla başka bir şeye dönüşür. Hassasiyet yoluyla kontrol. Onları rahatsız etmemek için davranışlarınızı ayarlamaya başlarsınız. Onları incitmemek için tepkilerinizi bastırırsınız. Hayal kırıklığınızı ifade etmekten çekinirsiniz. Çünkü bu enerji beni gerçekten etkiliyor derler. Ve farkına varmadan kendinizi hiç ifade edemiyorsunuzdur. Onları yönetiyorsunuzdur. Çünkü kendi acılarının sizin hatanız olduğuna sizi ikna etmişlerdir. Jung, birçok yüksek hassasiyetli olduğunu iddia eden insanın aslında iyileşmemiş kaosu dışarı yansıttığı ve dünyanın kendi yaraları etrafında organize olmasını talep ettiği bu ince tehlike hakkında bizi uyardı. İşte empatın zehirli hale geldiği yer burasıdır. Bağlantı istemezler. Sizi kaybetmek pahasına duygusal güvenlik isterler. Ve eğer bunu sağlamazsanız çökerler ve kötü adam siz olursunuz. Birdenbire duyarsız, soğuk, dengesiz olursunuz. Onların çöküşünden siz sorumlusunuzdur. Ama bu sizin çöküşünüz değildir. Onlarınkidir. Ve onlar bunu asla tutmayı öğrenememişlerdir. Bu yüzden onu size yüklerler. Ve eğer dikkatli olmazsanız, aylar hatta yıllarınızı kendisi için asla sorumluluk almamış birini düzenlemeye çalışarak geçirirsiniz. Duygusal kaosu derinlikle karıştırırsınız. Hassasiyeti saflıkla karıştırırsınız. Kontrolü yakınlıkla karıştırırsınız. Ve bunu fark ettiğinizde kimliğiniz başkasının duygusal fırtınasına sarılmış olacaktır. Bu bir sevgi değildir. Bu psikolojik boyun eğmedir ve Jung'un tavsiyesi uzaklaşın. Çünkü böyle kişiler asla tehlikeli olduklarını söylemezler. Sadece çok fazla hissediyorum derler. Ve eğer kendinize derinden bağlı değilsiniz, onlara inanmaya başlayacaksınız.
Acılarının sizin hatanız olduğuna, kaoslarının sizin yükünüz olduğuna, çöküşlerinin sizin sorumluluğunuz olduğuna inanırsınız. Ama öyle değil. Siz onları kırmadınız. Sadece çok yaklaştınız. Daha derin bir uyarı. Şimdi altı tipi de duymuş olmalısınız. Bu insanlar neden var? Neden böyle hareket ediyorlar? Böyle sorabilirsiniz. Ve Jung'un cevabı acımasızca açık. Çünkü asla gölgeleriyle tanışmadılar. Bu yüzden şimdi onu size taşıtıyorlar. Asla manipülatif olan kısımlarıyla yüzleşmediler. Bu yüzden onu size yansıtıyorlar. Kontrol etme ihtiyaçlarını asla kabul etmediler. Bu yüzden insanları sevgiyi, destek veya rehberlik adına kontrol ediyorlar. Acılarının sorumluluğunu asla almadılar. Bu yüzden onu düzeltme işini de size yüklediler. Bu insanlar nadir değil. Her yerdeler. Ve enerjilerini nasıl savunacaklarını bilmeyen insanların olduğu işte bu alanlarda gelişirler. Jung tek korumanın öz farkındalılık olduğuna inanıyordu. Maskeyi fark etmek, nezaketin arkasını görmek, söylenmeyeni duymak ve kanıta ihtiyaç duymadan uzaklaşmak. Çünkü bir kez gördüğünüzde bir daha görmezlikten gelemezsiniz. Şimdi bu insanları çekmeyi nasıl durduracağınızı, gölgenizin onları neden tolere ettiğini ve kalıcı olarak manipüle edilemeyecek, kullanılamayacak veya kırılamayacak biri haline nasıl geleceğinizi listeyi açarak ele alacağız. Artık onları görmüş olmalısınız. Carl Jung'un asla güvenmemeniz gerektiğini söylediği 6 kişi bunlar. Her zaman kötü oldukları için değil, kendilerinin derinden farkında olmadıkları için. Ve birisi kendi gölgesinin farkında değilse sizi onun içinde yaşatırlar. Kronik mağdur, büyüleyici ayna, sessiz destekleyici, gizli rakip, spiritüel narsist, empatik kontrolcü olurlar. Sizi her zaman yok etmeye gelmezler. Sizden beslenmeye gelirler. Jung'a göre bu ahlaki bir başarısızlık değil, psişik bir kalıptı. Bilinç dışının acıyı, kontrolü veya duygusal kafa karışıklığını dışsallaştırarak kendini bir arada tutmaya çalışan bir hayatta kalma sistemiydi. Ve eğer bu kalıbı tanımazsanız bunun sadece kötü şans olduğunu düşünürsünüz. Hep kötü insanlar çektiğinizi düşünürsünüz. Cezalandırıldığınızı düşünürsünüz. Ama Jung derdi ki, cezalandırılmıyorsunuz, aynalanıyorsunuz. Çünkü çoğu insanın kaçırdığı gerçek uyarı şudur. Bütünleştiremediğiniz şeyi çekersiniz. Bunun sizde oturmasına izin verin. Eğer sürekli olarak manipülatörleri çekiyorsanız, kendi gerçeğinizde durmadan hala korkan bir parçanız var demektir. Eğer sürekli kurbanlarla çevriliyseniz, Değerli hissetmek için ihtiyaç duyulmaya ihtiyacı olan bir parçanız var demektir. Eğer büyüleyici insanlar tarafından sürekli ihanete uğruyorsanız, hala dış onayı, içsel netlikten daha çok kutsuyorsunuz demektir. Bu yüzden bu video sadece kimden kaçmanız gerektiğiyle ilgili değil, onlara neden en başta tahammül ettiğinizle ilgili. Ve Jung, cevabın her zaman tek bir yerde yaşadığına inanıyordu. Gölgenizde. Gölge maskeyi çeker. Jung, gölgenin bastırdığınız her şey olduğunu öğretti. Size çok fazla, çok bencil, çok yoğun veya sevilemeyecek denilen kısımlarınız. Bu yüzden onları gömdünüz. İyi oldunuz, yardımsever oldunuz, uyumlu oldunuz, duygusal olarak zeki oldunuz. Kabul görmenizi sağlayacak her şey oldunuz. Ama işte karşılığı da bu. Keskinliğinizi kaybettiniz. İçgüdülerinizi kaybettiniz. Zarara karşı bariyerinizi kaybettiniz. Çünkü öfkenizi bastırdığınızda saygısızlığa tahammül edersiniz. Sezginizi bastırdığınızda kırmızı bayrakları görmezden gelirsiniz. Kendinizi koruma içgüdünüzü bastırdığınızda sizi seviyormuş gibi yapan ve sonra yavaşça sizi tüketen insanları içeriye almaya devam edersiniz. Jung soğuk olmanızı istemiyordu tabii. Bütün olmanızı istiyordu. Ve bunu yapmak için sevginizin sınırsız olduğunu, sabrınızın sonsuz olduğunu ve güveninizin serbestçe verilmesi gerektiğini iddia etmeyi bırakmalısınız. Çünkü öyle olmamalıdır. Herkes size erişmeyi hak etmez. Özellikle de bilinçsizce yaşayanlar. Çünkü işte acımasız gerçek. Bazı insanlar öğrenmiyor. Sadece tekrar ediyorlar. 10 yıl boyunca aynılar. Gölge çalışması yapmıyorlar. Evrimleşmiyorlar. Sizinle birlikte büyümüyorlar. Sadece eski kalıplarını gizlemek için dillerini uyarlıyorlar. Ve dış uyumdan çok içsel hizalamayı değerli bulan, işte öyle biri haline gelmezseniz, sizin için bir santim bile uzanmayacak insanlar için eğilmeye devam edersiniz. Peki şimdi ne yapacağız? Bu video sizi derinden etkilediyse iyi. Bu içinizde bir şeylerin uyanmakta olduğu anlamına geliyor. Kolayca manipüle edilmekten sıkıldığınız anlamına geliyor. Sizin eski versiyonunuz, beğenilmeye, düzeltmeye, iyi hissetmeye ihtiyaç duyan versiyonunuz nihayet yoruldu. O yüzden buradasınız. Şimdi nasıl ilerleyeceğimize bakalım. Çevrenizi denetleyin. Kendinize şu soruyu sormaya başlayın. Kim beni tüketiyor?
Kim benim kafamı karıştırıyor? Kendimi kime sürekli açıklamak zorunda kalıyorum? Eğer birisi size doğru davranmak için sürekli bağlama ihtiyaç duyuyorsa, kafası karışık değildir. Hesaptan kaçınıyordur. Onları sessizce, suçluluk duymadan bırakın. Jung geri çekilmenin en güçlü bilinç eylemlerinden biri olduğuna inanıyordu. Onlardan nefret ettiğiniz için değil, barışı korumak adına kendinizi terk etmeyi bıraktığınız için. Gölgenizin konuşmasına izin verin. Mükemmel olmaya çalışmaktan vazgeçin. Hayır demenize izin verin. Kızmanıza izin verin. İnsanların niyetlerini sorgulamanıza izin verin. Gölgeniz kötü değildir. Koruyucudur. Duygusal olarak manipüle edilirken kim olduğunuzu unuttuğunuzda sizi hatırlayan kısım budur. O kısmın yükselmesine izin verin. Jung, insan ışık figürleri hayal ederek aydınlanmaz. Karanlığı bilinçli hale getirerek aydınlanır, derdi. Huzur istiyorsanız onun için performans sergilemeyi bırakın. Uzaklaşabilen, bir sınırı koyabilen, artık buna uygun değilim diyebilen kısmınızı bütünleştirin. Ve açıklamayı bırakın. Enerjinizi hak eden insanlar sınırlarınızı gerekçelendirmenize ihtiyaç duymazlar. Onları zaten hissederler. Onlara saygı duyarlar ve kendi netlikleriyle size karşılık verirler. Ama toksik olanlar açıklamalar talep ederler. Sizi suçlarlar, sizi sorun olarak gösterirler. Bırakın yapsınlar. Jung bilinçsiz insanların sizin ışığınızı görmeye ikna etmeye inanmıyordu. Kendi içinizde sağlam olmanız gerektiğine inanıyordu. Onların kafa karışıklığı sizi artık yavaşlatmayacak. İlk hissettiğinize güvenin. Çoğu insanın kafası karışık değildir. Sadece yanıldıklarını umuyorlardır. Ama yanılmadınız. Enerjinin değiştiğini hissettiğiniz o an. Güvenmeden önce tereddüt ettiğiniz o an. İçgüdüleriniz, burada bir şeyler yanlış dediği o an. Bu paranoya değildi. Bu zihninizin yetişmeden önce bilinçaltınızın kalıpları okumasıydı. Onu dinlemeye başlayın. İlk izlenim önemlidir. Çünkü Jung'un uyardığı insanlar uyarı işaretleriyle gelmezler. İltifatlarla gelirler. Duygusal hikayelerle gelirler. Uyum, kırılganlık ve iyileşme konuşmasıyla gelirler. Ama zaman her zaman her şeyi gösterir. Ve gösterdiğinde artık size hiçbir şeye mal olmayacak. Çünkü uzakta olacaksınız. Carl Jung dünyadan korkmamızı istemedi. Kendi bilginizden korkmayı bırakmanızı istedi. Gölgeyi ne kadar çok bütünleştirirseniz, o kadar az toksik insan size yaklaşır. Saklandığınız için değil, enerjiniz onlara giriş izni vermediği için.
Açıklamayı bıraktınız, düzeltmeyi bıraktınız, standartlarınızı haklı çıkarmayı bıraktınız ve sesinizi hiç yükseltmeden hiçbir manipülatörün ulaşamayacağı, hiçbir narsistin kandıramayacağı, hiçbir rakibin sarsamayacağı biri olursunuz. Çünkü artık Jung'un olmanızı istediği kişisinizdir. Uyanık, bütün ve aldatılamaz.